Karanlık oldum. Artık içimde karanlık var. Toplumdan dışlanmış, itilmiş, reddedilmiş. İntikamımı alacağım. Artık gidebileceğim tek bir yer var. Aa, bu tuhaf oldu. Pekala, Mojo'ya anlat. Aklında ne var? Pekala seni gözden çıkarmış olanlardan intikamımı almak istiyorum. Bu yüzden ürkütücü olduğu için dışlanmanın ne demek olduğunu bilen tanıdığım tek kişiye geldim. Ha, moca ürkütücü değil. O nereden baksana on üzerinden 8. Tamam esas mesele takım olabiliriz. Senin kötü yardımcın olabilir Hayır. Üzgünüm. Mojo yalnız çalışır. Yancılar için burada yer yok. Ee, ama Ranzan var. Oh. Aa, o girişken satıcı yüzünden hep. İyi ne diyorsun peki? Hmm, pekala. Bu unutulmuş tansil üzerinde yıkım rüzgarları estirebiliriz. Hatta belki o baş ağrısı power puff gölsü de yok ederiz. <laughs> ne dedin sen? Ha, yok bir şey. Oo. Senin hayvanlarla konuşma yeteneğin ve benim kötücül deham sayesinde biz bir sürü kötü şey yapacağız. Gelin benim tatlı yaratıklarım ilerleyin ve yok edin. Yok edin. <laughs> Bubbles, ne yapıyorsun sen? Artık Bubbles diye bir şey yok. Ben o ismi bıraktım. Ben böyle sadece karanlık babus var. Aa karanlık babus facan ama değiştirmişsin. Sessiz olun. Beni ve korkunç uşağımı korkutamazsınız. Hadi ama. Pekala babus. Seni eve götüreyim Ay ben. bırakın beni. Verin sana karanlık Bubbles, şimdi kardeşlerini yok et. de beni siz böyle yaptınız canavar oldum. Dostum hayır sen dünyadaki en iyi kız kardeşsin. Hani kaykayımdan düşmüştüm de benimle ilgilenmiştin ya. Hani dişimde ıspanak var diye herkes alay etmişti ve sen de dişine ıspanak koymuştun. Hayır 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 onları dinleme. Hipopotamı at şimdi. Bubbles sen iyi birisin. Sen bu dünyadaki en sevgili olan insanlardan birisin Bubbles. Hey, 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 hey! Karanlık Bubbles! Onları dinleme! Bu senin kaderin, hadi! Hayır, değil! Evet, öyle! Sen artık kötüsün! Hayır, değil! Evet, öylesin! Yapma! Hayır! Evet, yap! Yap! Sessiz olun! Kararımı verdim! Gördünüz mü? Aklı başına gel... Olamaz! Yaratıklarım, özgürsünüz! Sen bunu ödeyeceksin. Ben mi? Ama bu senin fikrindi. Aa, doğru. Bu yüzden bu seferlik gitmene izin vereceğim. Çünkü burada iyi bir takımım var. Ve biz sinirlendiğimizde pek sevimli olmayız. Aa, tamam. Moca yoluna gider. Hadi kızım. Üzgünüm kızlar. Kimliğimi sevimli olmaya bu kadar dayandırdığımı bilmiyordum. Doğru. Kendini kısıtlamak böyle bir şey. Örneğin altında sen ürkütücü birisin. Bu sevimli olmaktan çok daha iyi bence. Evet sanırım hepimiz bugün çok şey öğrendik. Yine mi sen? Biliyor musunuz? Kuaför salonu bana karşı bir uzaklaştırma emri çıkarınca... ...fotoğrafçılık işlerine geri döndüm. Townsville gazetesi için bir poz alabilir miyim? Evet. Evet alabilirsin. Tamam. O zaman herkes bana o eğlence pastasından bir dilim kes desin. Bunu sahiden asmak istiyor musun? Evet çok mutlu görünüyorum. Ayrıca bütün dünyada en çok sevdiğim insanlarla birlikteyim. Vay canına bundan çok ders çıkarmışsın baba. Evet en önemlisi de asla Moca'dan çirkin olamayacağımı öğrendim. En analar gibi değil.